Yes. Evet. Mutluluk nerede? Nerede? En büyük sır. Sen şimdi mevcut e, hayatında mutlu değilsen hiçbir hayatta mutlu olamazsın. Bu genel bir kural. Biz sanıyoruz ki param olursa mutlu olurum. Buna çok güzel bir e, araştırma var. E, Milli Pi- Piyango'da yani Avrupa'da e, büyük paralar kazananları, kazananları e, takip etmişler ve birden çok para kazanıyor ve e, bir sene iki sene sonra bütün paraları kaybediyorlar hepsi ve çok yani öncedeki hayatından daha mutsuz oluyorlar. O yüzden sen şimdi mutlu değilsen piyangoda kazansan da birden çok paralar kazansan da yani mutluluğun artmasını hiç yani bekleme. Veya benim partnerim olursa veya benim eşim bunu bunu yaparsa veya benim çocuklarım okulu kazanırsa, neyse. Yani sen o mutluluğu dışarıda arıyorsun. Şimdiki hayatında, şimdiki oturduğun yerde, şimdiki etrafındaki insanlarla mutlu değilsen hiçbir yerde hiç ne olursa olsun mutlu olamazsın. O zaman biz ne yapıyoruz? Şimdiki <laughs> hayatımızda nasıl mutlu olabiliriz? Yani bence mutluluğun en büyük sorunu biz kendimize yalan söylüyoruz sürekli kendimize ve etrafım etraftaki insanlara. Neden? Çünkü bizim oturduğumuz e, yerler belli kurallar var. Yani yazılı değil o gizli kurallar ve biz bu kurallara uymak için sürekli yalan söylüyoruz. Bunu söylersen ayıp olur, şunu söylersen ayıp olur. Yani bu sistemde herkes e, aslında bunu istemiyor ama herkes bu sisteme uyuyor. Herkes yalan söylüyor. Hani gerçek yüzünü veya gerçek ne düşündüğünü hani küçücük bir şey olsa bile. Yani ben ne bileyim Türkiye'de alkol içiyor musun? Ben ne bileyim biliyorsun dindar birisi ise diyorsun hayır ben içmiyorum veya burada içmeyeyim. Ben ne bileyim başka bir ortamda evet diyorum e, tamam içiyorum veya neyse hep etrafındaki insanlara uymaya çalışıyorsun. Hangi hangi <clears throat> nasılsa yogi bir ortamda tamam ben et yemiyorum aynı şey <clears throat> veya yiyorum.
Hep böyle küçük küçük yalanlar. O ortama, gittiğin yere uymak için. Yani sen bir şeyde hani küçücük bir şeyde bile farklı düşünüyorsan aslında gerçekten onu söylemiyorsun. Ben demiyorum kavga çıksın diye değil ama birisi sana hani bunu mu seviyorsun, bunu mu seviyorsun veya bunu mu istiyorsun derse hani orada orada bir şey- seçim yapacaksın. Hani başka birileri ne der diye belki o seçimi yapmıyorsun. Hani kendiki içindeki o asıl insana e, şey e, hakaret ediyorsun. Hani sürekli bu içindeki bir hani burada bir Seden var. Hani benim doğrularım var, benim değerlerim var. Bunlara sürekli senin değerlerine, senin doğrularına sürekli e, eziyorsun. Ve ben demiyorum hani başka birilerini ez diye ama bunu ifade etmiyoruz. Yalan söylüyoruz. Saklıyoruz, gizliyoruz. Ve daha da kötüsü hani bunlar bu dışarıdaki kurallar diyelim, nerede neredeysen hani bazı yerlerde bu kurallar var, başka yerlerde bu kurallar var. Yani ne- kurallar neyse senin oturduğun yerde. Evde senin özel hayatında. Sonra yemek <laughs> bazı kişiler diyor ya, ben vallahi çok dikkat ediyorum da ama yine kilo alıyorum. Bence yani kimseye şey yapmıyorum ama ne kadar gerçekten yediğini unutuyorsun. Kendine yalan söylüyorsun. Hani gerçekten tamam ben yemeği seviyorum ya afiyetle yiyeceğim diyorsan ye. Bana bir kere ne oldu? Hani bu kilo yani ben de bir kadınım <laughs> ben de arada sırada diyorum Allah kilo vermek istiyorum. Bir gün dedim ben kilo vereceğim. Ay sürekli e, çikolata düşünüyorum. Sürekli çikolata düşünüyorum. Sürekli hani daha çok yiyorum ama kafamda sanki daha az yiyorum gibi. Hani ben her akşam yiyorsam her akşamı <laughs> saymıyorum. Bir baktım ben beş kilo almaya başladım. Hani onun tak, takıntı oldu ya. Sürekli hani ben kilo vermek istiyorum ama aslında kendimden ne kadar yediğimi gizlemeye başladım. Kontrolü kaybettim. Dedim aman ya ben kilo vermek istemiyorum. Bırakıyorum bunu. Bıraktığım an hani gerçekten iyi hani her şeyi böyle göre göre seve seve yemeye başladığım an ben yine kiloyu vermeye ba- başladım. Çünkü kendimi kandırmayı bırakmıştım. Ve e, vücuduma da artık hani daha çok vücudum ne istiyor? Seden ne istiyor değil. Hani gerçekten vücudum şimdi açsa tamam yiyebilirim. Bunu istiyorsa yiyebilirim.
Veya içki. Kaç kişiyi gördüm ya ben yalnız, ne diyorlar, sosyal <laughs> içenle, içenlerdeyim ve bakıyorum her gece içiyor ama normalde yani bu kadar bu kadar. Tamam, içebilir, beni, beni ilgilendirmez ama o kendisini öyle görmüyor. Hani e, tamam belki öyle düşünüyor ama biz hani böyle biraz biraz kendimize yalan söylüyoruz. Ve her şeyde yani bu nerede başlıyor? Çocukluğumuzda. Çocukluğumuzda anneye babaya gerçekten doğruyu söyleyebildik mi? Onlar üzülmesin diye veya onların kurallarına aykırı olsun ol- olursa şey e, bizi cezalandırmaktan korkar, korkardık veya neyse. Hani biz biz olamadık. Biz hep hani başka birilerinin kura- kurallarına uymak zorunda kaldık ve bunu devam ettirdik. Her hep bütün kurallar kötü mü? Hayır. Ama büyüyünce biz bunu kaçırıyoruz. Büyüyünce, ebeveyn olunca senin değerlerin oluyor, senin kendi kuralların oluyor. Tamam, dışarıdaki kurallarla da hani normal kurallarla da uyması gerekiyor ama hepsinden değil. Bazı şeyleri sen kendine göre yapabilirsin ve kimseyi de rahatsız etmedin. Hani rahatsız edi- edici ne olabilir? Onlar senin hakkında en fazla konuşurlar. Zaten onun için biz yapmıyoruz. Başka birileri konuşmasın diye yani hiçbir şey yapmıyoruz. Hiç hayatta yaşamıyoruz. İnsanlar ne der diye. Ve o bizi kontrol ediyor. Zevkli, e, zevkli şey ne varsa yasak. Yani <laughs> yasak değil, insanlar ne der diye yapmıyorsun. Ve bunun yüzünden aslında biz mutluluğumuzu el alemin eline vermiş oluyoruz. Onlar ne der diye ne mutlu yapıyorsa ya gizli yapmaya çalışıyoruz hani dışarılarda kimse görmesin. E o ne oluyor? Sen aslında şey bedeninde ve senin hayatında ne- nasıl bir his oluyor? Hani ben yanlışım. Ben bunu aslında seviyorum ama gizli yaparsam okeyim. Hani herkesin önünde olursa insanlar konuşur diye yapamam. Neden? Konuşsunlar. Herkes Netflix'i seviyor. Netflix gibi bir hayat. Sen yaşasana Netflix izleyeceğine. İnsanlar konuşsunlar. Onlar öyle de böyle de konuşacak.
Sana söz veriyorum ve ne kadar çok konuşacaklar? Belki iki gün, üç gün, bir hafta, iki hafta. Ondan sonra zaten başka konu. Yani sen kendini ve başka birisine zarar vermiyorsan ama bir şeyleri gerçekten çok severek yapmak istiyorsan yap. Neyi bekliyorsun artık? Mutluluğu şimdi burada yakalayabilirsin. Yani şimdi yalan söylemekle onu bırakırsan, hani yalan söylemek mutluluğumuzu elimizden alıyor. Bilmiyorum o filmi tanıyorsunuz mu, bir tane e, Almancasını hiç ne Türkçesine Almancası aklıma gelmiyor ama e, evet diyen diye hani Der Ja-Sager Almancası E, ve hani hiç yalan <laughs> söylemek yasaktı o filmde. Çok güzel bir film. Yani gerçekten e, doğru doğru cevap vermek zorundaydı. Hani bir şey değişti, sisteminde bir şey değişti ve gerçekten hani sen bir bir gün hani gerçekten düşündüğünü ve gerçekten hani o içindeki o e, duruşunu ifade etmeye bir çalış. Hani insanları illa da incitmek gerekmiyor ama bazı şeylere hayır diyebilirsin ve hiçbir sebep söylemeden. Yalan söyleyeceğine misal olarak hani biz hayır diyoruz ama bir yalan uydururuz neden hayır diye, hani bir okey olsun diye. Gerçekten annem hasta, şimdi anneme gitmem lazım, o yüzden sana gelemiyorum. Neden? Ben gitmek istemiyorum. Hayır diyebilirsin. Hani hayır hayır, bütün bir cümle. Biz bu yalan söylemeyi bıraksak aslında hayatımız çok daha kolay oluyor. Biz bu yalanlarla hayatımızı hem zehirleriyor, zehirlendiriyoruz hem de mutluluğumuzu elimizden alıyoruz. Kendimiz, kimse bize yaptırtmıyor. Büyük bir insan kendi değerlerine ve kendi düşüncelerine saygı duymadığı sürece başka birileri niye duysun? Hani çocuk gibi sanki annemi babaya yalan söylüyor gibi herkese öyle daha davranıyorsan yani bu seni bir yere götürmüyor. Sen şimdiki hayatına böyle bu benim hayatım diye diyebiliyorsan o zaman zaten etrafındakiler kimse bir şey diyemez. Çünkü hakları yok. Onlar senin paranı mı veriyor? Hayır. Sana bir şeyler, sen onlara bir şey mi borçlusun? Hayır.
Neden o zaman kendi hayatını istediğin gibi yaşamıyorsun? Veya sevdiğin şeyleri açık açık yapamıyorsun? Bir dene bakalım. Bir hafta bak bakalım kendini nasıl hissedeceksin. Ve mutluluk oranın artacak mı? Yani şimdi de bunu da yapabilirsin. Hani şimdi mutluluk oranın ne? Birden ona kadar. Bir hafta sonra yalan söyleme ve gerçekten hani kendi isteklerine, kendi düşünce, düşündüklerine sadık ol. Bakalım neler değişiyor hayatında. Ve bana bildir. Ve bunu gerçekten yapmak istiyorsan ve buna destek istiyorsan ben yapanlardanım. <laughs> Baştan biraz zor, kolay değil ama ödülleri de çok çok güzel. Çok rahatlıyorsun ya. Hani gerçekten en büyük özgürlük hayatta hani kimseyi takmazsan. Çünkü onları yani insanları taktığın an böyle şey gibi dolaşıyorsun. Aman o ne düşünür, bu ne düşünür. Yani o kadar çok insan var ki hani herkesi <laughs> zaten düşünemiyorsun. İş var, çocukların arkadaşları var, çocukların var, eşin varsa onun e, akrabaları var, senin akrabaların var. Düşünecek o kadar çok insan var ki hani onların hepsinin düşün, hepsinin kurallarına uymaya çalışırsan zaten insan deliriyor. O zaman ne yapıyorsun? Küçülüyorsun, küçülüyorsun, küçülüyorsun ve hiçbir şey yapmıyorsun. Hayatım bitiyor. Bay bay. Mutluluğun zamanı geldi. Yakala.